Merhaba arkadaşlar, bugün evde oyun hamuru yapıyoruz. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı tuz, iki kaşık yağ, yarım su bardağı su. Evet, bir de renklendirmek için boyamız.
Boyamız hangi renk Yağmur?
Pembe.
Pembe, evet. Bir de tüm malzemeleri karıştırmak için ne var? Derin bir kabımız var.
Evet.
O zaman başlayalım hamurumuzu yapmaya.
Evet. Hı hı.
Hadi bakalım.
Bütün unumuzu kaba ekliyoruz.
Evet, ekleyebilirsin Yağmur. Tüm unu dök bakalım.
Yavaşça değil mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş. Tüm üstüne ekliyoruz.
Evet. Sanki kaldı yine dibinde, onları da. Hı, tamam.
Şimdi bu ikisini karıştırıyoruz.
Karıştır bakalım elinle. İyice ikisinin de birbirine geçmesi lazım.
Böyle mi?
Hı hı.
Girdi. Girmedi.
Devam et.
Gir.
Hı hı.
Giremedi.
Evet.
Girmedi.
Şimdi yavaş yavaş suyumuzu ekleyeceğiz.
Ay.
Tamam, bir karıştır bakalım Yağmur onu.
Ay. Ay. Ay.
Heh.
Böyle mi? Ha tamam böyle. Ay. Sanki bu su değil.
Şunu renklendirmek için boyamızı ekleyeceğiz. Galiba zor oluyor.
Yardım edeyim istersen.
Evet.
Biraz sık bakalım.
Biraz mı?
Şimdi elinle bir yayar mısın onu böyle hamura? Tamam, şimdi hepsini yoğurabilirsin. Yoğur yine. O renk karışacak birbirine.
Her yere gitmeli değil mi?
Hı hı. Ama yoğurmalısın.
Hamuru yaptık, bitti. Oynama zamanı.
Evet, bakalım nasıl oldu Yağmur? Çok güzel oldu değil mi?
Evet. Şimdi de yapıyorum bunu. Ay. Uzun olsun bence.
Bu yaptığımız hamur üç haftaya kadar bekleyebilir. Fakat açık bırakılmaması lazım. Bunu güzel kamufle edip kaldırmamız lazım. Onu da neyle edebiliriz? Bir poşet veya streç filmle. üç haftaya kadar oynayabilir çocuklar. Hem üç dört malzemeyle çok sağlıklı bir oyun haline geliyor. Hem küçük kas destekleyici hem de yapı, yapımı çok kolay ve eğlenceli değil mi Yağmur?
Evet.
Eğlendin mi yaparken?
Evet.
Peki şu an oynarken eğleniyor musun? Kıvamı nasıl sence?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Normal bir hamur gibi. Biz pembe rengini seçtik.
Hı hı.
Sizler isterseniz üç dörde bölüp farklı farklı renkler de yapabilirsiniz. Bir başka zamanda rengarenk yapalım Yağmur, değil mi?
Evet.
Bir sürü renk kullanalım. Biz bugün denemek için sadece pembeyi kullandık.
Evet.
Başka bir zamanda dört beş rengi aynı anda kullanabiliriz.
Evet.
O zaman deneyimiz burada bitmiştir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.